Ya ben hayatımda senin kadar gurursuzunu görmedim dünyaya. Yani dün gece Sinan benim yatağımdaydı diyorum. Sen hala onunla konuşuyorsun.
Ben kendi hayatımdan sorumluyum. Siz de öylesiniz sanırım.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Noyan Bey ya da nişanlınız özel hayatınıza dair bilgi sahibi olursa ne olur? Bence benim özel hayatımla meşgul olacağınıza kendi hayatınıza ilgilenin. Yaşadıklarınızı ulu orta herkese anlatmayın.
İşte şimdi gerçek yüzün ortaya çıktı. Öyle masum tavırlarla herkesi etrafına çekmeye çalışıyorsun ya. Ama ben başından beri senin ne mal olduğunu biliyorum.
Benimle düzgün konuşun.
Eğer hayatımı ortaya dökersen, adımı anarsan kork benden dünya.